Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mert. Bugün sizlerle beraber yeni bir seriye başlıyoruz. Hem burada biraz PvP'mizi geliştireceğiz hem de server'ı biraz tanıtayım. Bu seriden çok video gelmez çünkü PvP. Genellikle şimdi son oyuncum bozuk. Bozuk derken güncelleştirme gelmiş. Güncelleştirmeyi de yüklemiyor. Hata veriyor. Evet, o yüzden Skywars bayağı bir gelmiyor. Uzun zamandır video gelmedi. Aa, aşağı düştük. Şimdi zaten hemen atlayalım. Benim bir tane elmas kılıcım var. Arkadaşlar şimdi Texture Pack'e gelmek istiyorum. Texture Pack benim değil arkadaşlar. Zaten bazılarınız biliyordur. PvP Texture Pack'i. Ama ben iki tane şeyi editledim. Yani değiştirdim. Bir tanesi demir kılıç. Şu elimde oldu. Bir tanesi de diamond kılıç. Ay yakamıyorum dur. Yaktım. Abi ya. Neyse. Şöyle diamond kılıç şöyle göstereyim. O şekilde. Bence demir daha güzel oldu. Demirde şöyle şurasında bir koyuluk var şu ortada. Çok belli olmuyor ama bence demir daha güzel oldu. Kim ok atıyor? Arkadaşlar server'ın IP'sini altta bulabilirsiniz. Ben kesemedim. Ama yarım kalp. Dur dur. Şunu hemen. Nerede? Mouse'a bastım ses geliyordur. Kestik. Şurada adamlar. Bence şu piramide çıkalım çünkü üstten daha üstte olan daha şanslı oluyor her türlü. Şunu bir keselim. Tanım az. Yok değilmiş. Arkadan adam geliyor. Neyse. Bunda lag var kesin. Kestik ve elmas düştü. İnşallah mouse'a bastım ses çok gelmiyordur. Hı. Şunu da alabilirsek alalım. Lan! Oha!
Alır bizi. Çünkü kalbimiz bayağı bir az. Ok atsar da alır. Hemen şuraya çıkalım. Hani adam gelmiyor aslında. Şimdi gerek yok. Şu an adam alabilir bizi ve alacak zaten bir kalbimiz. Bir okla gebeririz. Kalbimiz az ya. Lan. Abi çıkamadım. Abi yarım kalp. Vay, öldüremedi. Attım. Hemen şu yukarıdan çıkalım. Biraz yanımızda olsun. Ölmedik, güzel. Adam geliyor mu? Temiz bence, yavaş yavaş şöyle ok atarak inelim. Güzel. Arkadaşlar ben bu texture pack'te başka şeyler de ekleyeceğim ama yayın üstüne çok oynamayacağım. Yine aynı renkler. Yani yayı pek değiştirmek istemiyorum. Bence güzel olmuş. Çakmakla şeyi değiştireceğim. Oltanın renklerini. Ama yani bak şimdi. Lan tuş basmadı. Ha, tamam. Lan bir vuramadım. Geçtik, güzel. Bu kadar geri kaçalım. Her zaman yukarıdaki daha şanslıdır. Hani çünkü aşağı doğru atıyor. Düşünce canı gidiyor. Ama ölebilirim. Canım az. Kestik. Okumuz bitti. Şansa bak. Bunu da kestik. Zaten şey abi ya. Adam kalbi azdı. O yüzden kestim.
Lan. Adam alır bizi. Alacak baş. <laughs> 2 ok, 3 ok, 4 ok. Şu okları alalım. Allah, 3 kalp. Okumuzu harcamayalım. Ha, direkt alalım. Allah. Şey gibi lan. Herkes birbirine giriyor. Arkadaşlar öldüm ben. Ne diyecektim bak. Ne diyeceğimi unuttum. Ben ne diyecektim? Lan kitle gel. Bakalım birisi var mı? Evet, sanırım aşağıda adam var. Yok. Spawn'a geri dönelim. Spawn'a geri götürür diyor orada. 32 okumuz var yine. Arkamızda adam var. Allah. Çok öldük. Yine piramide gidelim. O vuramadım. Uçmasa. Vurulmuyor ki buna. Yoksa ben mi vuramıyorum? Evet abi vuruldu. Havada uçmasa. Ben hemen şu piramide doğru koştum. Arkadaşlar bir tane daha server vardı. Onda da Arda ile beraber video gelecek. Adam yukarıda. Oklayalım en iyisi. Onda Arda ile beraber videolar gelecek. Bu serverda şu an ev yapıyoruz. Yani büyük bir ev yapıyoruz kuvarstan. Şu an camları kaldı bir. Hemen çıkalım şuradan biz.
Kestim. Okla. Bunu da kestim. İki şey Ender neydi lan? Ender chest. Abi neydi Ender chest? Neyse chest'imize koyalım biz onu. Ender. Unuttum bak. Bunun içinde var mı? Ha, yok. Ha, şurada. Ben bunu koyalım. Ender sandım. Blok. Ama alınmıyor. Şurada şunu keselim. Canı az sanırım. Bu da bir geri ileri. Ben de daha demin vuramadım bunu. İkimiz de birbirimize vuramadık. Bir geri bir ileri, bir geri bir ileri. Arkamda da adam vuruyor. Ve öleceğim. Ve öleceğim ben. İki kalp. Ben kaçtım ara. Tamam, şimdi bir etrafa bakalım. Hadi be. Şu oku alalım. 19 okumuz var ve adam geliyor. Ben bunu keseyim. Team olmak yasak. Evet arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Team olmak yasak bu serverda arkadaşlar. Çünkü PvP team olup ne yapacaksın? Normalde de yasak olması lazım. Diğer PvP serverlarında da. Çünkü yasak olmayan serverlar da var. Elmas var. Arkamda da adam var. Ben şu diamond, yani elması chest'e bırakayım. 9 elmas. Arkamdaki hack sanırım. Yok. O değilmiş. Bir tane hack vardı, acaba banlandı mı? Bu alır gibi gözüküyor. Ama canı az kaçıyor. Öleceğim. Ve öldüm. Kaç dakika oldu bu arada? 12 dakika olmuş arkadaşlar. Ne çabuk geçti. Son video burada bence sonlandıralım. Başka bir bölümde görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.